Hürrem'in eşini dostunu takibe aldırdı Fuat. Ama daha bir sonuç yok.
Operasyon bize karşı değil. Göçmen işiyle filan uğraşmaz istihbarat. Bizim ne yapıp edip aldıkları adamın kim olduğunu öğrenmemiz lazım.
Öğrenip ne yapacağız? Terörist işte.
İskender, aleme nam salmak değil, aleme hükmetmek istiyorsan devletin nasıl düşündüğünü iyi bileceksin. Eğer devlet özel bir operasyonla bir adamı bizim gemimizden alıp bize dokunmuyorsa demek ki daha büyük bir şeyin peşinde. Suyu bulandırıp olayın duyulmasını istemedikleri için bize dokunmadılar.
Dokunsalar ne olacak baba? Herkes kimin ne iş yaptığını bilmiyor mu?
Devlet bunlarla uğraşmaz. Canı sıkılınca alemi top eder oynar. Bunların duymasını istemedikleri bizim rakiplerimiz değil. Devletin kendi rakipleri. Başka istihbarat servisleri. Eğer biz aldıkları adamın kim olduğunu öğrenemezsek devletin neyin peşinde olduğunu öğrenemeyiz. Her şey olup bittikten sonra bize dokunup dokunmayacaklarını bilemeyiz.
Ben bu kadar teferruatlı düşünemiyorum baba.
Normal. Ben de senin yaşında öyleydim. Bunları biraz açacaksın. Sadece önüne bakmayacaksın. Etrafında kontrol edeceksin. Merak etme. O zamana kadar ben arkanda olacağım.
Gevaşlı ile Harbi bu iş yüzünden bizim canımızı sıkacaklar.
Bak, açılmaya başladı işte. Sen o işi dert etme. Gevaşlı'nın bana ihtiyacı var. Ben olmasam mallarını taşıtamaz. Gevaşlı benim yanımda olduğu sürece harbi üstümüze gelemez. Sen yeter ki dik durmayı bil. Eğer telaş ettiğini, paniklediğini görürlerse etrafındaki herkes seni satar. Kaya gibi olsan da senden geriye toz kalır.
Uzanın lütfen.
Böyleyim ben.
Hanımefendi olmaz.
Damar yoluna gerek yok canım. Camı çıkarsınlar, iki tane zımba, tamam benim işim.
Siz doktor musunuz hanımefendi? Müdahale etmeyin, işimizi yapalım.
Geçmiş olsun.
Doktor bey, önce bir siz baksanız bence damar yolu açmaya gerek yok.
Ambulansta damar yolu açmadılar mı size?
Yok, biz taksiyle geldik.
E ne gerek vardı hanımefendi, gelmeseydiniz. Evde birazcık sıcak su, bir temiz havlu, tamam oldu bitti gitti. Hemşire hanım açın damar yolunu.
Avcunuzu sıkın.
Bir dakika. Elimi tutmak ister misin?
Derin nefes alın. Tamam.
Geçti. Elimi alabilir miyim?
Ha, kusura bakma lütfen.
Yok. Mühim değil.
Evet geldim. Bir bakalım. Kesi yeri çok derin değil. Camı çıkarıp bir de ultrasonla bakacağım.
Aa,
Organlarda yaralanma ya da kanama görünmüyor. Kesi yeri de 1 santim kadar. Batın altına inmemiş. Kesi yerini geçici zımbayla kapatacağım.
Şükür. Geçmiş olsun.
akşam akşam da senin başına iş açtım. Daha askerden yeni gelmişsin. Ailenle ilgilenmen gerekirken burada benimle uğraşıyorsun.
Olur mu öyle şey? Ben burada yokken ailemle sen ilgilendin. Ne ki benim yaptığım?
Uyuşturmaya gerek yok doktor bey. Benim ağrı eşiğim çok yüksektir.
Hanımefendi uyuşturmadan nasıl zımba yapacağız? Bir sakin olun lütfen.
Berrin.
Yasemin çayı bulduk dolapta, rahatlatır.
Yok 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 yok, rahatlatmaz kızım. Ben de bu kız varken beni hiçbir şey teskin edemez.
İçin için rahatlarsınız.
Saat kaç oldu? Bak hala haber yok. Hala arayan soran yok.
Az önce aradım suyun kaynamasını beklerken ama açmadı Ömer. Herhalde müdahalesi bitmedi daha.
Hay ama Ömer iyi ki yetişti. Ben ne yapardım yoksa burada kadın başıma.
Ya Ömer de Arzu'nun sözlüsü bu arada Nazan Hanım.
Ay hala kaldı mı öyle şeyler? Ay kızım sözün niye aramadı hala?
Bir daha deneyeyim.
Bir ara.
Hah Ömer, nasıl oldu Berrin? Nazan teyzeyle çok merak ettik sizi.
İyi iyi, çok iyi. Yara öyle derin değilmiş zaten.
Bir saniye, durumu çok iyiymiş. Yarası önemli bir yara değilmiş.
Ay Allah'a şükür ya Rabbi.
Doktor yatmasına bile gerek yok demiş. Birazdan çıkacaklarmış hastaneden.
Şükür. Ay.
Tamam Ömer, biz buradayız, merak etmeyin.
Kızlar. Ay çok...
Hadi gözünüz aydın, geçmiş olsun.
Hadi bakalım. Ay çok teşekkür ederim. Ay dünyaları verdiniz bana. Dileyin benden ne dilerseniz şimdi.
Siz iyi olun yeter Nazan teyze.
Ay canım mahcup, bak ne kadar mahcup. Ay sen sözlüsün ha. Ah bir şey buldum. Madem sözlüsün sen, düğününde gelinliğini ben yapacağım, tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Hadi gel şurada bir iki bardak çay içelim, öyle gideriz.
Ya doktor eve git dedi, çay içebilirsin demedi, delirdin mi?
Ben çay içmeden duramam. Şimdi eve gideceğim. Annem hiç içirmeyecek, iyice delireceğim. Hadi gel.
Bir bardak.
Teşekkürler. Elini delmişim resmen.
Mühim değil.
Keşke hastaneden çıkmadan bir alkol falan sürdürseydin.
Derin mühim değil dedim.
Olmaz öyle şey. Dur silelim, mikrop kapmasın.
Çok sıktın değil mi? Ne olur kusura bakma ya. Çok utanıyorum.
Yalnız bayağı kuvvetliymişsin. Sen mucize atlattın. Adamlar mı elinden kurtuldu anlamadım.
Benim elimden kurtulmak o kadar kolay değil. Daha onlarla hesabım yeni başladı.
Dertleri neydi seninle?
Hiç... Güya bir davadan vazgeçmem için beni korkutacaklar.
Bir dava. Ali'nin davası. Öyle değil mi?
Didem duymasın ne olur. Zaten her şey için endişelenmek zorunda. Bir de benim için endişelenmesin.
O adamlar kim Berrin?
Ne yapacaksın? Sen de onlar gibi